Hayır. Bayağı bir kalabalık kaldı yine eğlendiniz.
Hadi görüşürüz.
Nasıl geçti?
Ya hadi biz.
İlişki nasıl gidiyor? Onu konuşalım.
Ya siktir git. Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular soruyorsun? Ya bir dakika abi. Bir dakika durun bir dakika. Bir dakika dur. Bir dakika. Ya bir dakika bana bıraksana abi.
Bırakalım. Ne yapacağız?
Oğlum bak. Oğlum bak. Normali bunun nedir biliyor musun? Ozan Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İlişkiniz kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Bir dakika, kaç yaşındasın sen?
Ozan Bey hemen kalabalık bir sorduk ilişki.
Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Ozan abi.
Bana yaşını söyle.
Yaşın ne alakası var?
Hayır, yaşını söyle bana. Kaç yaşındasın sen?
Kötü bir soru sormadı ki.
Hayır, kaç yaşındasın sen?
Ozan abi.
Kaç yaşındasın sen?
Söyle sen de bir cevap ver. Hep sen soruyorsun.
Söyle, kaç yaşındasın sen?
Tamam hadi söyle.
19 yaşındayım.
Tamam.
Dalayarak. Böyle mi sorulur bu? İlişkiniz nasıl gidiyor? Ben sana soruyor muyum ki kimi sikiyorsun diye? Soruyor muyum?
Hadi.
Hani ne kadar aptal aptal konuşuyorsunuz ya.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ben, şimdi şöyle yazacaklar.
Hadi gel. Tamam.
İçkiliydi bilmem ne falan. Bir dakika abiciğim, böyle bir şey yok.
Tamam tamam.
Bir dakika dur ya. Allah Allah.
Tamam oğlum ama bak.
Niye sana şu an...
Sarhoş değilsin.
Ya bir dakika.
Ozan.
Ya Feridun abi.
Tamam.
Gel gel ya. Abi ne kadar aptal aptal sorular bunlar ya.
Gel abi. Gel gel.
Hadi.
Hadi tamam.
İlişkiniz nasıl gidiyor?
Hadi.
Amcık ağzı sen kimsin lan? 16 yaşında bir tane adamsın.
Hadi tamam tamam. Saygı alın.
Sen kimsin lan?
Gel alalım. Saygı yardım et.
Sen kimsin abi? Sen kimsin?
Gel.
Ya gerizekalılar ya. Ya bu kadar aptalca bir soru olur mu? İlişkiniz nasıl gidiyor?